Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel bir rast videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Mustafa Demirtaş kanalını aşağı koyacağım. Ona abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz konuşamadım. <laughs> Ve kardeşim kanalını da alta koyacağım arkadaşlar yine. Abone olmak isteyenler olabilir arkadaşlar. Bugün işte yedi yüz kupa yapmaya çalışacağız. Ben video dışında e, altı yüz seksene ulaştırdım. yedi yüz yapacağım arkadaşlar bugün. Bu, bir de bir tane büyük kutu, iki tane küçük kutu açacağız. Açalım bakalım. Bir de karakter çıksın, tamam. Tara çıktı. Tara çıktı. Tara çıktı. Yunus Emre. Yunus Emre koş. Arkadaşlar Tara çıktı. Ben ekran görüntüsü alayım. Yunus Emre koş. Koş koş koş. Arkadaşlar kardeşimi de çağırdım.
Bu kime çıktı?
Bana yemin ediyorum bana çıktı. Aha yemin ediyorum. Ç- çıldırdı. Arkadaşlar bundan sonra Tara'yla oynayacağım. Bunu bir yedi yüz kupa yapayım. Bir daha karakter çıksa uf. Uf, gizemimiz oldu bir tane. Çıkmadı karakter. Arkadaşlar Tara çıktı. Abi. Sağ ol diyor arkadaşlar. Tara çıktı ya. Neyse. Çifte girelim arkadaşlar Nita'yla. Bu hesabı ben geliştireceğim abi. Bir de videoda çıkması arkadaşlar çok güzel. Video dışında çıksa kasmaya başladı makine. Video dışında çıksa neydi arkadaşlar? Üzülürüm de. Bak gittin öldün işte. Gittin şimdi ben de bunları alacağım. Normalde almamam gerekiyor. Alacağım abi ben. Şurada bir tane daha kutu var. Arkadaşlar çok maç kaybedersem bir tane Tara'yla gireceğim. Abi sen gitmeyeceksin. Orada ölmeyeceksin. Kusura bakma da yani. Bunun arkadaşı da gold gibi. Aa öldüm. Bak ama işte. Ama olmaz ki böyle ya. Ama eksi sekiz yedik, iyi oldu mu? Al yetmiş bir bir daha gireceğim. Aa iyi girmedi tamam. Arkadaşlar Tara çıktı ya. Videoda Tara çıkardım. Uf, çok güzel oldu. Şimdi üsttekileri alalım. Al onu. Aynen. Şu bir, iki, üç. üç tane daha olsun. Abi bir, iki, üç. Abi onu almam gerekiyor. Arkadaşlar ya Tara çıktı, yemin ediyorum Tara çıktı. Daha süper enderler var. Bir açtım. Böyle biraz bekledi. Yavaşladı sanki, kastı gibi. Açtım Tara çıkıyor. Canavar gibi bir şey çıkıyor. Aa yıldız gücü var benim. Arkadaşlar bu videoyu yapamazsak Tara'yla oynayacağım.
Büyük ihtimalle yapamayacağız. Çünkü arkadaşlar çok zor, yemin ediyorum ya. Ben altı yüz doksan çıkarıp geri altı yüz otuz, altı yüz kırka düşürmem. Bayağı bir zorladı zaten. iki bin yüz seksen dört. Ha bize vurma, başka bir yok. Şurada bir var gibi. Yok. Tara çıkardım. Bunu yapamazsam da başlık zaten tara çıkardım. Uf, tek atıyor abi. Hadi takım azalsın, tamam, şu takım kaldı. Arkadaşlar tara çıkardım ya, çok güzel. Jackie geldi sandım da. Ya. Donuyor ya. Yalan. Ya. Hadi alırsın Tara'nı. Adamsın. Tamam. Öldük biz de. Öldük biz de. Ona ne sıkıyorsun abi? Ben kendim ölürüm abicim. <clears throat> Artı yedi kupamızı aldık. Uf, Tara çıkardım. Çıldırıyorum. Uf, arkadaşlar ya. Eski hesabımda bile Tara yoktu. sekiz bin kupa, yedi bin altı yüz kupaydı eski hesabım. Onda bile Tara yoktu abi ya. Nasıl Tara çıkardım vallahi bilmiyorum. <clears throat> Onda B vardı, bir de Frank vardı. Başka bir şey yoktu. Ya. Oha, üç takım mı kaldı daha? Abi bir açtım Tara. Uf. Hala A. Hala onu şey yapıyorum ya. Aklımda. Abi öldük öldük biz. Bir baldan neydi, baldan kaymak. <laughs> Ne baldan kaymak kafa gitti. Ha öl işte ya, öleceksin zaten. Öl öl. Öl tamam. yedi kupa da buradan aldık. Ama burada iyi eksilme oldu yani. Her, direkt takımlar bitti. Hadi lan seksen beş son iki maç. Hadi hadi hadi. Şey, erkenden yaparsak Tara'yla da bir maç gelir mi arkadaşlar? Ha şöyle bir daha girdi. İyi. Yalan. Yalan değil, gerçek abi. Keşke başka bir video şey yapsaydık. Tara çıkarsaydık şey olurdu onda. Neydi arkadaşlar? Videonun başlığı sekiz yüz kupa yaptım şeyi. İşte yedi yüz kupa.
Ne yaptım ben ya? <laughs> Videonun başı Nita yedi yüz kupa yapacağım. Yaptım olacaktı. Ha, yapabilirsin tabi. Şimdi nasıl şey mi yapsam arkadaşlar acaba? Nita yedi yüz kupa yapıp Tara çıkardım. <laughs> O ne saçma bir şey. Abi üf, kaç işte şöyle ya. Dalıyorum mu kaçıyorum mu ikisinden biri. Aa, sıkıştırmayın. Sıkıştırmayın bizi abi abi. Hadi üç takım kalsın artık. Yeter artık bro. Şöyle fake atarım bro sana. Anam anam o ne? Barley mi? Abi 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 abi. Öldük. Daha hadi üç takım kalsın hadi. Şimdi kaldım. Devam edeceğim arkadaşlar. Daha videonun yedinci dakikası eksi yedi. Sıkıntı yok. seksen yine başladığımız gibi. Mert. Ana. Neyse sıkıntı yok. Bu arada Mert'in kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sınıf arkadaşım Mert Halil Toska. Ya ikisini Tara geldi yanımıza. Hep Tara çıkarıyor, Tara geliyor. Vur Tara, vur oğlum, vur oğlum. Hadi al onu. Neredesin oğlum? Puf puf. Anam anam hocam. Aa, bölüncüsün bu. Yalan. Yalan. Abi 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 öldürecek beni. Vallahi öldürecek. Sıyırdı. Yalan. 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 Kaç Tara kaç kaç kara. Tara kara diyorum Tara. Abi. Bu videoda kalmayacak herhalde. Yok dostluk maçı da gelme kanka. Tamam arkadaşlar, akşam saat dokuz gibi bunu yapacağım, ben kasacağım. Şimdi Tara'yla girelim. Bakayım kaç kupadayız? yetmiş bir. yetmiş bir miydi? Kaçtı? Videonun başına bakalım. Çifte girmeyeceğim. Teke gireceğim. Tara'yla arkadaşlar. Uf, çok güzel bir karakter bu Tara ya. Benim eski hesabımda bile yoktu. Keşke Tara'ya bütün bütün şeyler arkadaşlar neydi? Bütün güç puanlarını <laughs> ama Tara'ya versin diyeceğim de Tara'yı çıkaracağım nereden bileyim ben. Tara'nın da şey güzel. Şuradasın bro.
Bordo mavi bereliler yazar birer birer bordo mavi bereli. Mal nereye atıyorum? Tanının evladı doğan olur. Ne yapıyorsun oğlum ya? Olmadan asla öl evinde öl. Hain sırtı terere asla sil olmadan asla. O ne lan? Oha, üç tane beleş. Bir Fatiha üç ihlasla kurtarmaz bundan sonra. Bana gelme. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Seni de alırım ben. Gel hayırdır hayırdır hayırdır. Bordo mavi bereliler. Karl. Karı gibi oynuyorsun Karl. Abi. Alacak herhalde bu beni. Yok lan alamaz lan. Gel hadi gel ultiyle. Hadi gel. Yiyorsa gel hadi hadi. Abi gel hadi yiyorsa. Lan o değilse ulti atacağım. Vallahi öldüm. Ölmedim, yemin ederim ölmedim. Hani on iki güç tarayla da alamıyorsan bir şeyi. Neydir o şey karlı. Git ona gitsen. Abi niye alamıyorum ben bunu? İnternet. Tamamdır. Son maçta girelim arkadaşlar. Güzel de güzel aslında. Ne güzel dizi. O ben Karl'ı niye alamadım? Hala aklımda soru var. Kalkanı gitsin. <laughs> Hemen öldü. Gelme vallahi çağırma. Oldu. Abi <laughs> yok yok. Oynayamadım. Artık son bir maç daha girelim arkadaşlar. Birinci olma şansı. Abi Tara'nın şarjörü çok az, çok yavaş doluyor ya. Bekle bir şey diyeyim.
Evinde öl. Ölmedim. Şimdi öldün ama. Abi oraya vurma oraya. Abi gitmiyor. Oo Karl Efendi. Berabere kaldık herhalde. Abi bana gelme robot. Bana gelme abi. Git ona, git ona. Tamam öldü. Bay bay. Oyun, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün Tara çıkardık arkadaşlar. Akşamdan Nita'yı e, yedi yüz kupa yapan videosu gelecek arkadaşlar. E, videomuzun sonuna gelelim <laughs> dediğim gibi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada bir ücretsiz kutu açacağım. Açtım, hadi bir de karakter bundan versin. Vermez mi? İşte kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.